Bismillahirrahmanirrahim. Sevgilin var mı? Yoksa sevgili aramıyor musun? Belki şu an birisiyle konuşuyorsun. Belki sadece arkadaş olduğunuzu söylüyorsun. Ama içten içe, acaba günah mı işliyorum diye soruyorsun kendine. Bugün bu sorunun cevabını vereceğim. Ama önce şunu söylemeliyim. Bu video sizi yargılamak için değil. Bu video size gerçeği anlatmak için. Çünkü İslam'ın cevabı net. Ama çoğu insan bu cevabı bilmiyor veya bilmek istemiyor. Çünkü zor, çünkü acıtıyor. Ama gerçek, gerçektir. İster beğenin, ister beğenmeyin. Hazırsanız başlayalım. Ama dikkat edin, bu video hayatınızı değiştirebilir. Videoya başlamadan önce Allah rızası için, daha fazla insana yardımcı olabilmemiz için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah istediklerinizin hayırlısını ve kolay olanını vermeyi nasip etsin inşallah. Kuran'da Allah buyuruyor: Zinaya yaklaşmayın. Çünkü o bir fahişeliktir ve çok kötü bir yoldur. İsra Suresi 32. Dikkat edin, zina yapmayın demiyor. Zinaya yaklaşmayın diyor. Yani zina yapmadan önce ona götüren adımları da atmayın. Peki nedir o adımlar? İşte sevgililik, işte flört, işte haram ilişki. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur: Bir erkek ve bir kadın yalnız kaldığında üçüncü kişi şeytandır. Yani siz sadece konuşuyoruz diyorsunuz. Ama şeytan aranızda. Bugün size 5 gerçeği anlatacağım. Birincisi, sevgililik İslam'da yok. İkincisi, sadece konuşuyoruz, masum değil. Üçüncüsü, nişanlılık bile dikkatli olmalı. Dördüncüsü, evleneceğiz ama mazeret değil. Beşincisi, tövbe kapısı açık. İşte bu 5 gerçek, İslam'ın net cevabı. Bazıları bunları duyunca kızacak. Bazıları çok katı diyecek. Ama bu İslam'ın hükmü. Ben değil, Allah buyuruyor. Ben sadece iletiyorum. Hadi başlayalım. Birinci gerçek, sevgililik İslam'da yok. Yani İslam'da sevgili diye bir kurum yok. Sadece iki şey var. Ya nikahlısınız, ya yabancısınız. Üçüncü bir durum yok. Peygamber Efendimiz zamanında sevgililik yoktu. Sahabeler sevgili yapmazdı. Çünkü bu İslam'ın dışında. Peki nasıl evleniyorlardı? Görücü usulü. Aileler arabuluculuk yapardı. Kız ve erkek birbirini görürdü. Beğenirlerse nikah olurdu. Bu kadar basit. Ama şimdi ne yapıyoruz? Yıllarca sevgililik, sonra belki evlenme, belki de ayrılma. Bir genç diyor ki, hocam ama ben evlenmeden önce tanımak istiyorum. Yoksa nasıl bileceğim uygun mu değil mi? İyi soru. Ama cevap şu. Tanımak için sevgili olmaya gerek yok. İslam'da nişanlılık var. Aileler bilir. Kız kapalı olarak görüşür. Evlilik konuşulur. Karakter, din, ahlak araştırılır. İşte bu İslami tanışma. Ama sevgililik ne? Gizli görüşme, aileden saklama, dokunma, öpüşme, belki daha fazlası.
İşte bu İslam'da yok ve kesinlikle haram. İkinci gerçek, sadece konuşuyoruz, masum değil. Çok insan diyor ki, biz sadece konuşuyoruz, dokunmuyoruz, öpmüyoruz, sadece telefonda sohbet ediyoruz. Ama bu da haram. Çünkü Allah buyuruyor, mümin kadınlar ayaklarını yere vurmasınlar ki gizledikleri zinetleri bilinmesin. Nur Suresi 31. Yani kadın erkeği tahrik edecek şekilde davranmamalı. Ses bile tahrik edebilir. Konuşma bile tahrik edebilir. O yüzden gereksiz konuşma yasak. Peygamber Efendimiz buyurmuştur: gözün zinası bakmaktır, kulağın zinası dinlemektir, dilin zinası konuşmaktır, elin zinası dokunmaktır. Yani zina sadece cinsel ilişki değil. Haram her adım bir nevi zinadır. Siz sadece konuşuyoruz diyorsunuz. Ama o konuşmada ne var? Flört, iltifat, belki müstehcen şakalar, belki resim gönderme. İşte bunların hepsi zinaya yaklaşmaktır. Üçüncü gerçek, nişanlılık bile dikkatli olmalı. Bazıları diyor ki, biz nişanlıyız, sorun yok. Hayır, yanlış. Nişanlılık evlilik değil. Nikah olmadan siz hala yabancısınız. Ömer radıyallahu anh buyurmuştur: Nişanlılar yalnız kalmasın. Çünkü şeytan aralarında. Yani nişanlıysanız bile ailelerle görüşün, yalnız kalmayın. El ele tutuşmayın, öpüşmeyin. Çünkü henüz nikahlı değilsiniz. Bir gelin anlatıyor, nişanlıydık ama her şeyi yapıyorduk. Nasılsa evleneceğiz diyorduk. Sonra bir gün tartıştık, nişan bozuldu. Ve o zaman ne kadar büyük günah işlediğimizi anladım. Çünkü nikahımız yoktu ama her şeyi yapmıştık. İşte nişanlılık tehlikesi bu. Nasılsa evleneceğiz diye düşünürsünüz. Ama evlilik garantisi yok. Belki bozulur. Ve o zaman pişmanlık kalır. Dördüncü gerçek, evleneceğiz ama mazeret değil. En çok duyulan mazeret bu. Hocam, biz evleneceğiz. Aileler de biliyor. Sadece biraz vakit lazım. Bu yüzden şimdi sevgiliyiz. Hayır, bu mazeret değil. Çünkü İslam'da niyet yetmez. Nikah lazım. Peygamber Efendimiz buyurmuştur: her kim bir kadınla nikahsız birlikte olursa o zani olur. Yani evlenme niyeti olsa bile nikah olmadan haram haram. Bir erkek anlatıyor. Kız arkadaşımla 4 yıl beraberdik. Evleneceğiz diyorduk. Ama evlenemedik. Çünkü ekonomik sorunlar vardı. Sonra kız başkasıyla evlendi. Ben yıkıldım. 4 yıl haram ilişki yaşadık. Ve sonuç hiç.
O evlendi, ben pişman kaldım. İşte evleneceğiz ama yalanı bu. Belki evlenirsiniz, belki evlenmezsiniz. Ama o zamana kadar işlenen günahlar silinmez. Sadece tövbeyle affedilir. Beşinci gerçek, tövbe kapısı açık. Şimdi belki üzüldünüz, belki ben çok günah işledim diye düşünüyorsunuz. Ama şunu bilin, tövbe kapısı her zaman açık. Allah buyuruyor, de ki, ey kendi nefislerine aşırı giden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları bağışlar. Zümer Suresi 53. Yani ne kadar çok günah işleseniz de tövbe ederseniz Allah affeder. Peki tövbe nasıl yapılır? 3 adım. Birincisi, günahı bırakın. Hemen. Bugün. Sevgililikten çıkın. İkincisi, pişman olun. İçten içe, çok kötü yaptım deyin. Üçüncüsü, bir daha yapmayacağınıza söz verin. İşte bu 3 adım gerçek tövbe ve Allah kabul eder. Peygamber Efendimiz buyurmuştur: Tövbe eden günah işlememiş gibidir. Yani siz tövbe ederseniz sanki hiç günah işlememişsiniz gibi olursunuz. İşte Allah'ın rahmeti bu kadar geniş. Peki gençler ne yapmalı? 5 pratik tavsiye. Birincisi, acele evlenin. Peygamber Efendimiz buyurmuştur: Ey gençler! Kim evlenmeye gücü yetiyorsa evlensin. Çünkü bu gözü ve ırzı korur. Yani gençken evlenin. Ekonomik sorun, basit evlenin. Büyük düğün yapmayın. Sadece nikah kıyın. İşte bu haramdan korunma yolu. İkincisi, gözü koruyun. Sokakta, sosyal medyada, her yerde. Yabancı kadına, erkeğe bakmayın. Üçüncüsü, yalnız kalmayın. Karşı cinsle asla yalnız kalmayın. Dördüncüsü, oruç tutun. Peygamber Efendimiz buyurmuştur: Kim evlenmeye gücü yetmiyorsa oruç tutsun. Çünkü oruç şehveti kırar. Beşincisi, dua edin. Allah'ım beni haramdan koru, helal bir eş ver. İşte bu 5 tavsiye gençlerin kurtuluş yolu. Ama bazıları diyor ki, herkes yapıyor, neden sadece ben yapmayayım? Çünkü İslam çoğunluğa göre değildir. Hak, Allah'ın hükmüne göredir. Allah buyuruyor, yeryüzündekilerin çoğuna uyarsan seni Allah'ın yolundan saptırırlar. En'am Suresi 116. Yani çoğunluk yanlış yapıyorsa siz doğruyu yapın. Çünkü mahşerde herkes yapıyordu diyemezsiniz. Allah size soracak, sen ne yaptın? Bir genç anlatıyor, üniversitede herkesin sevgilisi vardı. Ben tek başımaydım. Arkadaşlar dalga geçiyordu. Sen mi kalacaksın diye. Ama ben direndim. Haram dedim. Ve mezun oldum. Şimdi evliyim. Helal evlilik yaptım ve çok mutluyum. Ama o arkadaşlar hala sevgili değiştiriyorlar. Hala mutsuzlar. İşte haramdan uzak durmanın meyvesi bu. Belki şimdi zor. Ama sonuç güzel. Bölüm 18. Ama ben çok seviyorum.
Başka bir mazeret. Ama ben onu çok seviyorum. Bu aşk günah olamaz. Hayır, yanlış. Aşk günahı helal yapmaz. Sevgi Allah'ın hükmünü değiştirmez. Siz birini sevebilirsiniz, bu normal. Ama o sevgiyi haram yollarla gösteremezsiniz. Helal yol nedir? Evlilik. Ailelerle konuşun, nikah kıyın. Sonra istediğiniz kadar sevin. İşte İslami aşk bu. Nikahla başlar, ömür boyu sürer. Peygamber Efendimiz ve Hazreti Hatice'yi düşünün. Evlenmeden önce birbirlerini sevdiler mi? Belki. Ama ne yaptılar? Hemen nikah. Sevgililik değil, flört değil. Direkt nikah. Ve o evlilik, İslam tarihinin en güzel evliliği oldu. İşte gerçek aşk bu. Haram olmadan, helal yoldan, Allah'ın rızasıyla. Bir de sosyal medya var. Instagram'da takipleşiyorsunuz, storylerine bakıyorsunuz, mesajlaşıyorsunuz. Sadece sosyal medya diyorsunuz. Ama bu da haram. Çünkü bu yabancı biriyle flört etmektir. Peygamber Efendimiz buyurmuştur, gözün zinası bakmaktır. Yani siz karşı cinsin fotoğraflarına baktığınızda zina ediyorsunuz. Küçük zina ama yine zina. O yüzden sosyal medyada karşı cinsi takip etmeyin. Mesajlaşmayın. Kendinizi koruyun. Şimdi bir daha düşünün. Sevgili yapmak haram mı? Evet, kesinlikle haram. Sadece konuşuyoruz masum mu? Hayır, o da haram. Nişanlılık serbest mi? Hayır, o da dikkatli olmalı. Evleneceğiz ama mazeret mi? Hayır, mazeret değil. Tövbe kapısı açık mı? Evet, her zaman açık. İşte İslam'ın cevabı bu kadar net. Şimdi size düşen bu gerçeği kabul etmek. Belki zor geldi, belki kızdınız. Ama gerçek, gerçektir. Ve siz gerçeğe göre yaşamalısınız. Yoksa mahşerde pişman olursunuz. Sevgili genç kardeşim, belki şu an bir ilişkidesin. Belki yıllardır berabersiniz. Belki de evlenmeyi düşünüyorsunuz. Ama şunu bil, o ilişki nikahsızsa haramdır. Ne kadar sevseniz de, ne kadar iyi niyetli olsanız da, haram, haram. Şimdi yapman gereken şey karar vermek. Ya bu ilişkiyi bırakacaksın ya da hemen nikah kıyacaksın. Üçüncü yol yok. Evet, zor. Evet, acıtıyor. Ama doğru olan bu. Ve sen doğruyu seçmelisin. Çünkü bir gün öleceksin ve Allah'ın huzuruna çıkacaksın. O gün herkes yapıyordu diyemezsin. O gün çok seviyordum diyemezsin. O gün sadece amellerin konuşacak. O yüzden şimdi karar ver. Haram ilişkiden çık, tövbe et ve helal yoldan evlen. İşte kurtuluş bu. Rabbimiz bizi haramdan koru.
Gözlerimizi, kulaklarımızı, kalplerimizi temiz tut. Sevgililikten uzak tut. Zina ve zinaya yaklaşan her şeyden koru. Gençlerimize helal evlilik nasip et. Ekonomik zorlukları kolaylaştır. Basit nikahları kabul et. Haram ilişkideki gençlere tövbe nasip et. Onları doğru yola ilet. Ailelerimizi bilinçlendir. Çocuklarımızı koru. Sosyal medyadan, kötü arkadaşlardan, şeytanın tuzaklarından muhafaza et. Temiz nesiller yetiştirmeyi nasip et. Helal aşklar ver. Bereketli evlilikler nasip et. Haram ilişkileri kes. Tövbe kapısını aç. Affet, bağışla. Dünyada da ahirette de iffetli kullarından eyle. Amin ya Rabbel alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Subhaneke Allahümme ve bihamdike. Eşhedü en la ilahe illa ente. Estağfiruke ve etubu ileyk.